Her ne kadar birçok kişi tarafından Bumblebee'nin filmi seride kabul edilmese de yeni gelecek olan canavarların yükselişi genele baktığımızda Transformers'ın 7. filmi olarak konuşuluyor. Ve hayvan temalı Transformers Rise of the Beasts yani canavarların yükselişi Autobots, Terrorcons ve benzerlerinden oluşan geniş bir karakter havuzuna da sahip. Eğer son filmlerdeki gibi bizi hüsrana uğratıp küfür manyağı yapmazlarsa adı gibi sağlam bir film bizi bekliyor diyebiliriz. Bildiğiniz üzere filmin çekimleri ve vizyon tarihi ileri bir tarihe ertelenmişti. Ki bu haber çıkınca güzelinden bir küfür kıyamette savurmuştuk. Fakat yine de yapımla alakalı bilgiler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Ve söylenenlere göre filmde görebileceğimiz 9 karakter onaylandı. Aralarında ne ödüğü belirsiz bayağı değişik karakterler de var. Hadi gelin hangi deli manyaklar filmde olacak birlikte bir bakalım. Tabi öncesinde bu ve benzeri içerikler için abone ol tuşuna uğramayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazır el atmışken bir yorumda patlatın gitsin. Bu yapım Transformers fanlarının uzun zamandır umduğu şeyi yapacak gibi gözüküyor. Steven Caple Jr.'ın yönettiği Transformers Rise of the Beasts, hayvan temalı Transformers'ı beyaz perdeye taşıyarak ve onları serinin daha tanıdık Autobotlarından bazılarıyla birleştirerek olayın mitolojisini köklü bir biçimde değiştirecek gibi gözüküyor. Canavarların kapışmasını izleyeceğimiz bu filmde hangi karakterleri görebiliriz? Şöyle başlıklar halinde bir gidelim. Tabii ki listemizin başında olmazsa olmazımız Optimus Prime var. Autobotların lideri olan dostumuz her zamanki gibi bu filmde de bizimle beraber olacak. Tabii film 90'lı yıllarda geçeceğinden dolayı Optimus Prime'ı biraz farklı bir biçimde görebiliriz. Ve diğer karakterimiz en az Optimus Prime kadar sevilen Bumblebee. Zaten bu filmin olmasını sağlayan karakterin Bumblebee olduğunu söylesek haksızlık etmiş olmayız. Çünkü seri affedersiniz ama o kadar siktiri boktan bir hale almaya başlamıştı ki Bumblebee'nin solo filmi resmen bir umut ışığı oldu. Ve bu filmde de bizi yalnız bırakmayacak. Arcee. Optimus Prime'a sadık bir Autobot sağ komutanı olan Arcee bu filmde onaylananlar arasında. Göz göze dövüş, kılıç dövüşü ve keskin nişancılık konusunda uzman olan karakterimiz pembe ve beyaz bir Ducati 916 seti ile motosiklet formlarında bürünmesiyle de tanınıyor. Mirage. Bildiğiniz üzere bu karakterimiz daha önce Transformers Dark of the Moon'da görünmüş ve Sentinel ve Megatron'u durdurmada önemli bir rol oynamıştı. O filmdeki araba formu kırmızı bir Ferrari olan Mirage, Transformers 7'de çok farklı bir görünüm alıyor. G1 tasarımına daha yakın olan gümüş ve mavi çizgili bir Porsche'a sahip olacak olan karakterimiz öyle tek bir şekle de bağlı kalmayabilir. Otorite karşıtı da olan bu dostumuz biraz da olsa Decepticon sempatizanlığı barındırıyor ve ekstra olarak görünmez olma yeteneği de var.
Nightbird. Ninjalarımızdan olan bu karakterimizin hikayesi Transformers 7'de değişik bir biçime girecek gibi gözüküyor. Autobotların yanında savaşmaktan kötü adamın sağ kolu olacağı Terrorconlarla çalışmaya doğru bir taraf değişikliği söz konusu. Nightbird filmimiz için siyah ve mor Nissan GT-R tasarımına bürüneceği söylenenler arasında. Scourge. Bu filmin kötü karakterlerinin başında adından da anlaşılacağı üzere Scourge geliyor. Unicron tarafından ölü Decepticonlardan yaratılan karakterimiz Galvatron için bir izci olarak çalışıyor ve inanılmaz derecede güçlü. Bu yapımda Terrorcons'un lideri olduğu için Scourge'un hikayesi bir tık değişik olacak. Optimus Primal. Optimus Prime ile karıştırılmaması gereken Optimus Primal, ileri organik teknolojiyi kullanarak gümüş sırtlı bir goril şeklini alan Maximals'ın lideridir. Evet tamam karıştırmayın dedik ama Primal, Prime'ın soyundan ve muhtemelen Cybertron'un en büyük kahramanlarından biri. Kong fanlarının bayağı seveceği bu karakter de bu yapımda bizlerle birlikte olacak. Airazor. Transformers Rise of the Beasts'teki bir diğer Maximal olan karakterimiz görünüşünden de anlaşılacağı üzere keşif ve gözetleme görevlerini üstlenmekte. Airazor'u filmin içerisinde Optimus Primal'ın yanında çokça göreceğiz gibi. Rhinox. Adının hakkını veren bu dostumuz gergedan formuna geçiş sağlayabilmekte ve Maximal'ın beyni konumunda. Ekstra olarak bayağı akıllı olan bu karakterimiz tam bir dava adamı. Evet, Transformers Rise of the Beasts'teki onaylandığı söylenen 9 karakterlik listemizin sonuna geldik. Filmin vizyon tarihi biraz uzakta olduğu için daha çok haber ve söylentiler ortaya çıkacaktır. Ve videosu da anında sizlerle olacak. O yüzden şimdiden kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.